Nerede? Şimdi mi?
Ne olmuş ya?
Nihayet.
Mesut, kusura bakma. Bu sefer böyle oldu.
Senin işin mi bu?
Hayır, benim işim.
Mesut? Ne oluyor burada?
Ben de onu anlamaya çalışıyorum baba. Bunlar beni paketleyip buraya getirdi.
Sebep ne peki?
Yani İdil Hanım, Mesut'u merkeze getirmek için bu kadar adama gerek yok. İsteseniz zaten kendisi de gelirdi.
Hele ki kelepçeye hiç gerek yoktu. Aç.
Yanlış anlaşılma diyelim.
İdil'in bir kabahati yok. Sorumluluk bana ait. En iyisi kendimi tanıtayım. Adım Albay İlyas Koşar. Milli İstihbarat'tan.
Geçelim tanışma faslını falan. Ben ne alıp veremediğiniz ne onu söyleyin bana.
Adamı bir hapse atmadınız kalmış. Ne oluyor İlyas Bey?
Anlatacağım müdürüm. En iyisi oturup uzun uzun konuşmak.
Gel Mesut.
Kafam çok ağrıyor ya.
Canım.